Merhaba. Ben Rüzgar. Şimdi sizi tutuyorum. Hayır, tutmuyorum. Bakın. Piu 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 piu. Piu. Satranç oyunumuz çok iyi gidiyor. Piu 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 piu. Piu. Piu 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 piu. Piu. Piu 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 piu. Piu. Piu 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 piu. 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 Bakın şimdi 5 kişi gitti. Uf, bu ne sessizlik. Neyse iyi. Piu piu. Hop. Çok iyi gidiyoruz. Bazıları yine gelecek. Piu piu. Of. Araba çarptı. Kızgın araba hemen çarptı. Oha ho diyen top şimdi hepsine saldırıyor. 1 2. Şuna bakın. Kazanıyor. İyi kişi piu piu yapıyor. Kazanıyor. Kaptan kötü denizci var bir tek. Kavga gidiyor kaptan kötü denizci. Kaptan kötü denizci. Korsan gemisi var. Kaptan kötü denizci arkadaşlar yok diyor. Ve korsan gemisi bir ilerlemekte gidiyor. Kızgın diğer korsan da gitti. İnanılmaz. İki korsan da gitti. Oo, olamaz. İkisi bayıldı. Kötü kaptan iyice çıldırdı. Kızgın araba hemen bu üç kişiyi da bu kızgın araba da gitti. Of, at arabası at. Düşmüyor bu. Düşüyor ama. Piyonlar sıkışıyor. İmdat değil. Bir durum varsa. Ve bu da artık bir tekne oluyor. Ve kazanan Ozmo kartı değil. Ozmo kartına benzeyen ho ho ho. Ho ho ho. Neye borçlusunuz? Mario'ya arkadaş olmaya. Peki ya bu ne yapacaksınız? Onunla Mario ve Yoshi'ye katılmak istiyorum. Diğerlerini yenmek istiyorum yarışta. İyi. Kabuğumu hızlı gidebilirim. Daha iyi olmama gerek yok. O zaman ben şimdi birazdan yine duracağım. Şaka şaka. Bakın. Ozmo. Gerçek kart. Bakın. Bakın.
Hayata geçirme kararı aldı. Ülkede 17 Kasım Salı gününden itibaren sokağa çıkma yasağı uygulanacak.
Bakın.
Gerekli olmayan tüm dükkanlar kapatılırken okullarda uzaktan eğitime geçilecek. Kısıtlamaların 6 Aralık'ta sona ermesi planlanıyor.
Bakın.
Yasaklardan memnun olmayanlar da var. İngiltere ve Almanya'da Covid-19 kısıtlamaları protesto edildi. Göstericilerle polis arasında zaman zaman çatışmalar yaşandı, gözaltına alınanlar oldu.
Bakın. Çok iyi değil mi? Hadi.
Dünyanın 100,2 bilim insanının geliştirdiği Covid-19 aşısında aşının mucidi
Evet. Şimdi biz yeniden karşılaşacağız. Diğerlerini oynayayım mı?
BBC'ye konuştu.
Oynamayayım mı? Tamam. Siz böyle istiyorsanız veda etmiyorum artık.
Beklenen soruya yanıt verdi. Her şey yolunda giderse aşının dağıtımının
Son bir turnuva daha. Bakalım kim kazanacak? Kaptan kötü denizci mi? Yoksa karşıda korsanlar mı?
belirtti. Uğur Şahin, aşının hedefinin yaz aylarında göreceğini duyurdu.
Kaptan kötü denizciyi tutanlar el kaldıracak.
Hayatın ancak gelecek kış aylarında normale dönebileceğini söyledi.
8 numara. Kaptan kötü gemiyi 7 numara.
Biliyoruz.
Korsanlar
Adamın şeyini, röportajını dinledik.
6 numara. Ve kaptan kızgın araba yanında tabii ki su,
Bu şarj aletini bırakmayın. Rüzgar günah. O şeyi Rüzgar'ın dolabının içine koysana. Maskeni tak.
Ozmo kartı
Rüzgar bu sokakta bir sürü korona var.
ve 4
Haline bak ayrını, tamam.
şimdi
Bir ay tatlısız dayanabileceğimi sanmıyorum.
bakın burada ho ha ho diyen de yeni var. Bakın bir kişi ve daire kart canavarı ve
Şuraya bak, işte geliyor.
arka renk.
Top sizde Bayan Blanket.
Çok iyiymiş.
Size söylemiştim Bayan Gosling. Spor alanında bıraktığınız bütün malzemeleri aldılar.
Hepsini yerine koyun. Hem de hemen.
Özür dilerim Bayan Gosling. Jolie ve arkadaşları maç için onları çalıştırmamı istiyor ve beni ikna...
Ne için çalıştıracaksın? Turta yapmak için mi? Spor işini profesyonellere bırak.
<laughs> Yenilmez köpek balıklarını asla yenemezsiniz.
Evet, sanırım bu defa pes etmemiz gerekecek.
Hey, doğru Yasin. Biz de öyle yapacağız. Benimle gelin. Her şeyi açıklayacağım. Sanırım bu maçtan vazgeçmemiz gerek. Dün Lily'ye karşı maç kaybettim.
Haklısın Joey. Ben Blanket'ı rahatsız etmeyi de bırakmalıyız. Bizim gibi yeteneksizleri çalıştırmak istemeyecektir.
Arnold ve Jonas'ı yenmemiz de imkansız.
Allah Allah'ım sana sığınıyorum.
Futbol bizim için bitti.
Hayırlı sağlıklı bir şekilde banyo yap.
Sonsuza dek.
Hayırlı sağlıklı bir şekilde çık.
En kötüsü de Arnold'la oyunumuzu da kaybedeceğiz.
Hasta olmasın. Herkesin çocuğunu da benim evladımı da koru ya Rabbim.
Bir ay boyunca Bayan Blanket'ın o güzel tatlılarından yiyemeyeceğiz.
Amin.
Sabah okul için yataktan çıkmamı sağlayan tek şey o tatlılar.
Paşam. Paşam.
Aa, neden?
Akıllı dur, makarnanı getiriyorum.
Peki tamam, kazandınız. Bu hafta sizinle çalışacağım.
Yaşasın!
Yaşasın! Sağ olun Bayan Blanket.
Teşekkür ederiz Bayan Blanket.
Ne? Bayan Gosling, Bayan Blanket, Joey ve arkadaşlarını bizimle yapacakları maç için çalıştıracak. Ve Joey okuldaki en iyi koç o diyor.
Ne? Ama ben... Ama o... Ama buna asla izin veremem. Buradaki spor uzmanı kimmiş ona gösteririm. Maçınız ne zaman?
Önümüzdeki cuma. Jonas'a söyleyeyim.
Büyük maçtan önce fazla vaktimiz yok. Bu yüzden işi temelini yapacağız, anladın mı?
Ve sonra kötü kaptan gemicinin yanında kötü korsanlar,
Blanket mi? Şaka mı bu? Bu okulda tek bir koç var, o da benim.
kötü tekne canavarı, Baksinga,
Haksız mıyım çocuklar?
Haklısınız koç.
En iyi olan kazansın.
bilmece gözcüsü,
1-2, 1-2.
Onlar için üzüldüm. Çok üzülecekler.
beyaz canavar,
Ağlayacaklar.
şeker müşakka canavarı, hafıza gözcüsü ve zaman gözcüsü. Bunlar hepsi saldırıdır ve hepsi gider. Bir tek hafıza gözcüsü ve
Hadi bakalım büyük maç geldi. Karşınızda komik sincaplar.
Ay, artık bacaklarımı hissedemiyorum.
Ve işte karşınızda yenilmez köpek balıkları.
Ah, ah,
Maç başlasın.
ah, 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 ah,
Hey ne oluyor? Johnny, maç başladı.
Çok üzgünüm ama antrenmanda o kadar çok çalıştım ki oynayamayacak kadar yorgunum.
ah. Çok haklı öğretmenim. Ah.
Ne? Onlara karşı oynayacaksın.